Merhabalar, YouTube kanalıma ve canlı yayına hoş geldiniz. Haftanın ilk işlem gününde pazartesi günü analiz sentez programı bitti ve şimdi yayın zamanı yavaş yavaş herkes de geliyorsa başlayalım. Bu hafta e, haziran ayı genel olaraktan değişik bir hafta olacak. Her şeyden önce on dört Haziran'daki NATO görüşmesi, Biden'la Erdoğan arasındaki görüşme etkili olacak. Bu bir. İkincisi Fed'in Janet Yellen'la başlayan açıklamalar deryası önemli. Çünkü on dört Haziran'da da bir Fed toplantısı var ve o zamana kadar ne demiştik biz? İşte Hazine Bakanı, diğer Fed başkanları, farklı eyaletlerdeki Fed başkanları açıklama yapıyorlar diye. Jerome Powell şu son dönemde biraz sessizliğe gömüldü. Herhalde diğer kurmayları gibi görebileceğimiz Fed başkanlarına yönlendirdi ama bir faiz artışı son derece gündemde ve e, Amerika'nın kendini toplaması, topladığına inanılıyordu. İki haftadır tarım dışı istihdam rakamları kötü gelmesine rağmen artık Yellen dedi ki küreselin hareketlenebilmesi için birazcık da hani kendi paramı evime çekmemin de vakti geldi. Artık bu düşük faizler, hani herkes kalkınsın kısmı bana pek fazla işlemiyor. Biraz paramı evime çekmek istiyorum deyip faiz artışını dillendirmeye başladı. E, enflasyon da zaten beklentilerin üzerinde. Maşallah iki haftada önce geçici dediler. Ondan sonra şimdi kalıcı dediler. Şimdi faizleri arttırırlarsa da hiç şaşırmayız. Ama bu faizlerin arttırılması bize ve bizim gibi gelişmekte olan piyasaları kötü etkileyecek. Dolarda dokuza gitme isteği çok ciddi anlamda belirmeye başladı. Burada da işte Merkez Bankası'nın biraz elini sıkıştırıyor. Faiz indirim konusu tamamen gündemden çıkmak zorunda kalacak gibi gözüküyor. Zaten üçüncü çeyreğin sonuna kadar, yani yazın sonuna kadar izleyeceğim demişti ama hala bir sürekli acaba şu olsa faiz indirilebilir mi veya F E D faiz arttırırken faiz indirilebilir mi gibi böyle sürekli konuşmalar tekrardan başladı. Bunlar piyasanın sevdiği şeyler olmadığı gibi kabul edebileceği şeyler de değil. Bu birincisi. O yüzden faiz indirimi üzerinden yapılacak bir politika bizim sadece dolar kurumuzu yukarı çeker. Bankalarda yavaş yavaş tahminler ortaya çıkmaya başladı. Tahminler oldukça yüksek. Yılın sonunda en üst e, tahminler bile değil bunlar, daha bile üstü var ama on doksan iki veya on bir sıfır bir gibi laflar konuşulmaya başlandı. Zaten e, reel efektif döviz kuru var. Bu bizim dolar karşısındaki döviz karşısında Türk lirasının alım gücünü gösteren. Mayıs ve haziran ayında orası da tarihi düşüş yerlerine geldi. Yani altmışa geldi. Artık alım gücümüzün değersizleştiğini bu gösteriyor. O yüzden hani bir an evvel reform, politika, insanları destek, yani biz şu anda bundan sonrası şunun ilerisine geçmemiz lazım. Esnafa hibe destekleri, bunlar tabii ki de çok önemli. Bunlar yapıldı ama artık politikalarda resmi kalıcı bir sürece girmemiz lazım. Çünkü gerçekten yoksa döviz kurunda bir baskılanma, döviz kurunda bir Bizi panik ettirecek demeyeyim ama kötü etkileyebilecek süreçlere doğru e, hareket ediyoruz. O yüzden buradan sonrası kalıcı reform, kalıcı şeyler, kalıcı adımlar, bir aylık, iki aylık politikalar değil, altı aylık, dokuz aylık, on iki aylık politikaların açıklanmasını bekliyor piyasa. Şimdi buna baktığımızda diğer taraftan Avrupa'da bir e, vergi konusu var. G yedi ülkeleri vergilendirme konusunda anlaştılar. Kurumlar vergisinde yüzde on beş en altta. Tabii ki de ülkeler kendi içlerinde e, istedikleri gibi arttırabilirler ama kendi aralarında işte ne bileyim Fransa'da, Almanya'da farklı farklı olmasın diye bir e, alt limit belirlendi yüzde on beş olarak ve pandemideki zararların böyle böyle kapatılması söz konusu oldu. Tabii vergi konusu ortaya çıkınca vergi çok fazla böyle özellikle yeni nesil yatırımcılara hitap eden bir şey değil. O yüzden hani insanlar vergiden ve enflasyondan kaçmak için altına yönelebilirler ve en hareketli olacak olan kriptoya yönelebilirler. Bakalım orada göreceğiz. Diğer taraftan bugün şimdi hafta sonu saat on bir, cumartesi günü saat on birde El Salvador dedi ki ben para birimimi kripto bitcoin yapıyorum diye. Bu bir başlangıç. El Salvador çok küçük. Evet, hani bize dalga, dalga geçtik demeyeyim, hani tiye aldık. Sivas'ta bile değilse daha etkili olur diye ama bu ufak, yani şöyle bir şey var. Bunu kar topuyken görmek ayrı, çığ olduğunda aa ben bunun çığ olacağını göremedim demek ayrı. Bu bir başlangıç. El Salvador yenilikçi davranmış ama bu birazcık etki etti. Yani aşağıdan gelip yükselecek bir şey. Hatırlarsınız iki bin on yedi yılında da mesela böyle şeyler olduğunda iki bin on yedi yılında da ya ne olacak yüz dolara alın denildiğinde Bitcoin ya nereye kadar gidebilir denildi. otuz beş bin, kırk bin, altmış bin dolar olduğunda millet girdi aldı. Sadece millet dediğimde siz ben değil, bütün kurumsallar aldı. Yani baktığınızda Grayscale dediğimiz fonun elinde elli yedi bin dolardan alınmış Bitcoin de var ya da BlackRock dediğimiz bu e, Amerika'nın en fazla e, fonunu elinde tutan trilyon dolarlık fonda bile altmış bir bin dolardan alınmış Bitcoin var. Ortalamasını düşürsün veya çıkartsın ama insanlar ilgi arttıkça hiç umursamıyorlar. Ya da altın mesela, altında şu anda eğer ki kripto düzgün devam, durağan devam ederse otuz altı bin otuz yedi bin dolar arasında yer edindiyse, ki ben şu aralarda artık stop loss'lu işlemlerden tamamen uzak durulması gerektiğini düşünüyorum. Çok kritik bir zamandayız. Neden? Bitcoin akümülasyonu kâra çevirme konusunda ne demiştim? Eğer yukarıdaki direnç noktasında yer edinirse yukarı fırlayabilir, aşağıdaki destek noktasında yer edinirse aşağı kırılabilir diye. otuz altı bin dolarda önemli bir destek vardı ve o desteğin oralarda şu anda sürünüyor diyebilirim Bitcoin. Bu aşağı kırma ihtiyacını hareketlendiriyor olabilir ama bu aynı yerde beklemesi, kendine bir yer edinmeye çalışması da ne olarak hareketlendi? Altcoin'ler. Altcoin'lerin Sadece fiyatlarına bakmayacaksınız. Altcoin'lere de baktığınızda artacak mı diye baktığınızda mesela Ethereum'a bakıyorsunuz altcoin olarak. Ethereum'un Bitcoin'e oranına da bakacaksınız. A D A'nın Bitcoin'e oranına da bakacaksınız. I O T A'nın Bitcoin'e oranına da bakacaksınız. Bugünden itibaren de böyle güzel de bir seri üzerine çalışmaya başlıyorum. Artık bütün e, Bitlo'da gördüğünüz hikayeler ayrı ayrı YouTube videoları olarak karşınıza çıkmaya başlayacak ve aşağıda da linkler var. Hani almak için, böyle ulaşabilmek için sürekli soruyorsunuz. Bu soruları da böylelikle bertaraf etmiş olacağız. Her şeyi daha da kolaylaştırıyoruz ama dediğim gibi artık bakacağınız altcoin'lerde hangi altcoin'e yatırım yapmam gerekiyor diye baktığınızda bir değere, bir dolar karşısındaki değerine bakacaksınız. Bir de Bitcoin üzerindeki karşısındaki değerine bakacaksınız. Çünkü orası da size eğer Bitcoin düşerken, mesela örnek Ethereum Bitcoin karşısında sakin duruyorsa o zaman artma isteğindedir. Ama eğer Bitcoin düştüğünde B T C karşısında da düşüyorsa o zaman düşme eğilimindedir. Bunlar çok net böyle ufak ufak tüyolar var. Onlarla bakılabilir. Ama dediğim gibi altcoin kısmı önemli. DeFi kısmı hareketlenecek. Özellikle Litecoin gibi, Ripple gibi diğerleri artarken düşük kalan coinlerde sert artışlar görme ihtimalimiz var. Ve Matic mesela. Matic şimdi yirmi beş elli, yirmi beş otuz beş gün size böyle para kazandı. O yüzden bir ara verecektiniz. Bu hafta sonu özellikle Perşembeden Pazartesiye kadar rahat bırakıp E, Matic şimdi mesela çalışmasını hareketlendirebilir. E, Litecoin hareketlendirebilir. A V, Compound. Özellikle A V'de çok ciddi bir sıkışma vardı. Onun yukarıya doğru kırılması bekleniyor. Bunlar da hareketler içerisinde. Ama dediğim gibi DeFi'leri çok ciddi göreceğiz ve stop loss iki bin on yedi yılında olsaydı stop loss sizi kurtarabilirdi. Yani bir yere stop koyuyorsunuz, oraya geldiğinde satılıyor ve aşağı kaydığında işte para kaybetmiyorsunuz. Ama artık yeni yatırımcılar ve yeni e, kriptocular stop loss'ları patlatmak üzerine özellikle balinalar e, işlemler yapıyorlar. Yani normalde insanlar mesela yirmi sekiz bin dolarda stop koymuş diyelim. O yirmi sekiz bin doların yirmi yedi bin dokuz yüz doksan dokuz dolara bir değdiriyor, pat, herkes işlem orada emir olduğu için patlıyor. Aynı şey yukarıda da. Yani bu patlatma kısımları var ve e, Bitcoin'in Bitcoin şimdi bu Ağustos'un ortasına kadar sakin seyredebilir. Yani aynı yerde seyredebilir. O yüzden altcoin yazı olabilir. DeFi yazı olacaktır. Klasik olarak Ağustos'tan sonra yükseliş başlayacak. doksan bin, yüz bin dolarlar, yüz on bin dolarlar hala gündemde. Onlar kesinlikle bir yere gitmediler. Çünkü yarılamanın ertesi yılında şu ana kadar tarihte üç yarılama var. Dördüncüsündeyiz. Üçüncü, özür dilerim, iki yarılama oldu. Hep on katına çıkmıştır. Ve ben hani iki bin yirmi dört yılında işte iki bin yirmi beş yılında bir milyon dolar olarak devam edeceğini düşünüyorum. Bir belli bir olgunluğa gelene kadar benim bu yönde düşüncem. Altın eğer kripto sakin durursa ki duracak gibi iki bin iki yüz dolar, iki bin üç yüz dolar onslar bu yaz Temmuz ortası gibi gelebilir. Ama yine de dediğim gibi siz kendinize seviyeler koyun, ondan sonrasında hareket edin. Mesela beş yüz kırkta satmak istiyorum diyorsanız beş yüz kırk geldiğinde ikiye bölün yatırımlarınızı ve beş yüz kırkı bir yerde karınızı alın.
Daha sonra düştüğünde toplarım diye böyle portföyünüzü bu şekilde hareketlendirin. Ama faiz artışı geldiğinde, ki Amerika'dan faiz artışı gelmesi belki bir iki ay içerisinde olacak ama fiyatlar orayı, ya piyasalar orayı fiyatlayacağı için özellikle altın konusu önemli. Türkiye açısından e, bir kötü haber de İngiltere'nin yedi ülkeyi de ekleyerek bizi hala yüksek listede tutuyor olması. Çünkü İngiliz ve Rus turistlere bakıyoruz biz e, turizm anlamında. Belli ki bu sene de turizm alanında biraz daha düşük geçireceğiz. Bu da döviz gelirlerimizin azalması anlamına gelecek. Dışarıda da faiz artışı olursa kurlara dikkatli olmakta fayda var. Ama dediğim gibi yatırımları şöyle hareketlendirmek lazım. Yani dolar dokuza doğru gidiyor diye siz e, şimdi arada otuz kuruşluk bir fark var. Yani öyle çok kırk kuruşluk bir fark var. Çok bir büyük bir fark yok. O yüzden yatırım araçlarınızı ona göre şekillendirin. Yani kırk kuruş kazanacağım diye diğer fırsatları kaçırmayın diye. O yüzden iyi araştırmanız gereken bir dönemdesiniz. E, dikkatli olmanız, haber takibini iyi yapmanız gereken bir dönemdesiniz. E, Türkiye'nin de bundan sonra atacağı on dört Haziran önemli mesela. Kriptocular için on dört Temmuz önemli. Ben Ethereum şimdi e, Aralık ayında mesela dört yüz elli dolarken beş yüz dolarken ucuz alın demiştim ama insanlar hala çok yüksek demişti. Ama dört bin iki yüz dolara kadar çıktı. Bana göre tekrar oralara gelecek. on dört Temmuz'a doğru da bir beş bin dolara da zorlama ihtimali var. O yüzden hani alternatif olarak da aklınızın bir kenarında tutun. E, Ripple, Litecoin, bunlarda alımlar var. DeFi'lerde, Matic'te, A V'de hareket var. Ama böyle körü körüne bir tane ben DeFi söylüyorum diye, e, hemen ona böyle kilitlenmeyin. Yani sadece DeFi'lere baktığınızda, ben mesela bana göre Bitlo'da baktığınızda gördüğünüz manalar, işte, e, Uniswap'lar, Compound'lar, A V'ler, Matic'ler, M K R'ler, Graph'lar, bunların hepsi önemli. Yani ben olsam Bitlo'daki o listeye bir bakarım. Çünkü o listeyi de anlatmaya başlayacağım artık size. O yüzden hani, e, hareketli olabilir. Biraz sonra da hani benim referansımda girmek için olan linki de sizlere paylaşacağım. Ama dediğim gibi oradaki DeFi projeleri incelemenizi öneriyorum diyorum. Altını anlattım, doları anlattım. Borsalar şu anda tamamen beklemedeler. Ama zaten bizim borsamıza çok sert bir düşüş beklemiyor. Çünkü artık biz bizeyiz, o kesin. E, yabancı yatırımcıyı çekmek için yeni bir hikaye ihtiyacımız var. Ee, dediğim gibi değişik bir yaz olacak ama en kritik olanı önümüzdeki haftaki Cumhurbaşkanı Erdoğan ve Biden görüşmesi. Ee, ne olacağını göreceğiz diyorum. Zaten bir hareket, sert bir hareket olursa ben her zaman YouTube'da sizler için yayın açıyorum biliyorsunuz diyorum. Yorum yapmayı, abone olmayı ve beğeni bırakmayı unutmayın ki daha çok kişiye ulaşalım diyorum. Kapatıyorum. Görüşmek üzere.